His de var değil mi Hamdi'cim biraz artık ilk günlere göre?
Var hocam. Her taraf. Evet.
Kaçıncı ay oldu bu ay?
Yedi ay oldu.
yedi ay oldu. Bu tarafa bakalım aşağı yukarı boyutları da neredeyse birbiriyle aynı, simetrik bir kulağım var. Tek ameliyat deyince de, bir ameliyat deyince de şaşırıyorlar değil mi tek seansta?
Tek seans. Evet. Tek seans olarak.
Plastik mi falan diyenler oluyor mu bunu hani tel cerrahi olduğunda?
Hocam soruyorlar yani genelde.
Evet.
Ben de estetik olarak bir şey
Evet, estetik olduğunu söylüyor. Yani iyi ki oldun yani.
Çok mutluyum hocam yani.
Hani e, sen o konuda da hep bana güvendin ya.
İyi ki oldum yani.
O da şey oluyor.
Evet.
Bizim işimizi rahatlatıyor. Latince adıyla hani küçük kulak demek. Ama çoğu zaman kulağın yokluğu, sadece meme, kulak memesinin olduğu durumla karakterize bir hastalık. Nedenini bilmiyoruz. altı bin ile on bin doğum arasında bir görülüyor erkek çocuklarda. Sağ kulakta daha fazla gözüküyor. Ee, bu çocukların bazen duyma problemleri olabiliyor. Bazen duyma olmaksızın sadece kulak kepçesi yokluğuyla da karşımıza çıkabiliyor. Ee, bu hastaları hani genel değerlendirmek gerekiyor. Hem duyması hem kulak kepçesiyle. En son aşamada eğer duymasıyla ilgili sorunlar yoksa hasta bize altı yedi yaş civarında gelebiliyor. O civarda biz tamamen kişinin kendi dokusundan, e, kıkırdaklarını kaburgasından, buradaki derisini de kulak derisini de e, mevcut e, küçük olan kulağın derisini kullanarak özel teknik detaylar da var ama hani onlara girmeden tek bir seansta, bir ameliyatla bunu yapabiliyoruz. Bu hastada yirmi üç yaşında, aslında e, diğer hastalara göre daha yaş ileri bir yaş grubu hasta ama e, çok estetik anlamda çok gecikmiş değil.
yirmi üç yaşında.
yirmide olsa otuzda olsa fark etmez. E, bu hastaların kaburgalarından, bu hastanın kaburgasından yaptık. Bir ya da iki tane kaburganın kıkırdak kısmında, yani kişinin hayatını olumsuz etkilemeyecek, alınsa bile ona bir zararı olmayacak bir bölgesinden bir ya da iki tane kıkırdak dokusu alınıyor. O şekillendiriliyor. Daha sonra onun üzeri deriyle kaplanıyor. Bir aylık bir pansuman sürecinden sonra artık pansumanı da bırakıyoruz. Açıkta e, normal e, sosyal hayatına devam edebiliyor. Bu hastaların çoğunda diğer kulakta işitme normal oluyor. Hatta etkilenen kulakta da belli bir düzeyde işitme olabiliyor. Ama burada en önemli şey bu işitme konusunda tabii biraz erken davranmak gerekiyor. Doğduğu zaman testlerinin bir kulak burun boğaz uzmanı tarafından yapılması gerekiyor. Bu testler sonucunda eğer çocuğun gerçekten bir cihaza ihtiyacı varsa ameliyat oluncaya kadar en azından cihazla takip edilmesi gerekebiliyor. Diğer kulakta da e, aynı şekilde eğer bir işitme kaybı varsa ona da Böyle bir cihaz ya da gerekli bir tıbbi işlem varsa onların yapılması gerekiyor. Bizim yaptığımız işlem genelde görüntüyle ilgili bir şey. Yani kişinin sosyal hayata adaptasyon için yapılmış bir şey. Onun için bu hastalar genelde çocukken saçlarını uzatırlar, sürekli bere takarlar. İşte orayı kamufle etmeye çalışırlar. Okul döneminde de bir akran baskısı diyelim. Akran baskısıyla hani çocuklar bize gelmek zorunda kalabiliyorlar. Biz de genelde okul öncesi dönemde bu ameliyatları eğer e, vücut oranları uygunsa, büyük yetişkinliği ya da hani vücut ağırlığı uygunsa ona göre bu ameliyatları okula başlamadan önce yapalım ki çocuk üzerinde bir e, sosyal ve psikolojik baskı oluşmasın. Aile de tabii bunu istiyor okula başlamadan önce. Genelde bu dönemde de yapılabiliyor ameliyatlar. Biz bir ay sonra hastaya maske ve gözlük takmasını söylüyoruz. Yani o açıdan bir sıkıntı yok. Kulak evet gözlük için çok önemli. Maske için de günümüzde çok önemli. Maske de takabilir, gözlük de takabilir. Normal kulağı nasılsa diğer kulağa, bu kulağa da öyle davranılabilir.
Çok mutluyum. Yani Osman hocamla birlikte hayallerime sahip oldum. Şu an her şey yolunda, çok iyi, mutluyum. Arkadaşlarım da gördü, tanıdı, baktı. Her şey güzel olmuş dedi, hayırlı olsun dedi yani. Onlar da mutlu oldu benimle birlikte. Hayallerim gerçek oldu hocam.
Aynen öyle. Yani biz, biz bunu zaten bizi en mutlu eden cümle bu oluyor.
Siz ne zaman isterseniz. Evet.
Yani hasta ben hayallerime kavuştum, mutluyum falan böyle yüzü gülüyorsa bizim için en güzel şey o.
Hocam ben de sizin ekibinize ve size ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız cümlemizden.
Allah razı olsun. Yani bizim bu hayalimiz vardı, gerçekleştirdiniz yani.
Evet evet kesinlikle.
Evet.
Biz bunu duymak bizim zaten en büyük bize şey bu. Gurur bu yani bizim açımızdan.
Hamdi doğdu yani oğlum, ilk oğlum için sevinemedim ben yani. Bu çocuğun kulağını görünce yani sevinemedim.
Evet.
Şimdi mutluyum yani.
Evet.
Gerçekten mutluyum yani.
Ondan sonra normal diğer kulağı nasılsa bu kulağı da öyle. Bir değişmeyecek. Kulağının şekli de değişmeyecek. Hatta aylar, yıllar geçince daha da böyle birbirine daha çok benzeyecek.